Paul Pogba artık para kazanmak istemiyor. Nedenini anlatalım. Kendisini futbola tam verdiği dönemde dünyanın en komple orta saha oyuncusuydu. Juventus'taki şaşalı günlerin ardından 23 yaşında eski takımı Manchester United'a 105 milyon euroya dönmüştü Pogba. İlk 3 yılında 31 gol 29 asist üretti. Pogba iyi gitse de takım kötüydü ama sakatlıkları ve basına yansıyan tartışmalarıyla kötü gidişatın sorumlularından biri olarak gösterildi. 2022'de mental çöküş yaşadı. Futbolcu olan kardeşi Matias, ki bu Gençler Birliği'nde oynayan Florentin değil, diğer kardeşi Matias, abini silah ve maskeli çete üyeleriyle Paris'teki bir apartmanda tehdit edip 100 bin dolarını gasp etti. Kardeşini polise şikayet eden Pogba şu röportajı verdi. Para insanları değiştirip bir aileyi parçalayabilir. Artık paraya sahip olmak istemiyorum. Artık futbol oynamak istemiyorum. Sadece normal insanlarla birlikte olmak istiyorum. Beni ben olduğum için sevsinler. Şöhret için değil, para için değil. Transfer olduğu Juventus'ta sakatlıklardan kurtulamayan Pogba doping kullandı. Pogba için artık tek umut cezasının 4 yıldan 2 yıla düşürülmesi.